İyi ki doğdun Recep Başkanım. Recep abi doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yaşlara. Recep abi doğum günün kutlu olsun. Mutlu yıllar Recep abi. Hediyen için teşekkür ederim. İyi ki doğdun Recep dedi. Doğum günü kutlu olsun başkanımız. Recep amca doğum günü kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun Recep amca.
Recep Başkanım, nice yıllar doğum gününüz kutlu olsun. Umarım görüşürüz doğum gününüzde.
Her gününde, hayatın her yerinde, mutlu ol doğum gününde.
Recep amca doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun Recep amcacığım. Recep amca doğum günün kutlu olsun. Görüşürüz. Recep amca doğum günün kutlu olsun. Anne. Recep amca doğum günün kutlu olsun.
Aferin.
Recep amca doğum günü olsun. Recep amca doğum günün kutlu olsun.
Recep abi, teşekkür ederim, doğum günün kutlu olsun.
İnandığı davaya ömrünü adamış olan, birlikte yol yürümekten ve görev yapmaktan gurur duyduğum kıymetli başkanım, AK Parti Gebze Gençlik Kolları ailesinin her bir ferdi adına doğum gününüzü kutluyorum. Doğum gününüz kutlu, ömrünüz hayırlı olsun inşallah.
Bu kalp.